Merhaba gençler.
Merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra Emir'le beraber.
Bugün ne yapıyoruz babişkose?
Bugün kutu açacağız. Bir tane süper sandık geldi. Bir tane bekleyen var. Zafer sandığımız, ücretsizler var ve iki kat mana hızı en sevdiğim. Bu arada Okçu Kraliçeyi aldım ben.
Senin sevdiğin sıfır mana değil miydi?
Sıfır mana da güzel. Bu da güzel.
Hepsi güzel. <laughs>
Bazıları güzel ya.
Benim en sevmediğim ne? <laughs> Özellik hangisi söyleyeyim mi? Hangisi söyleyeyim mi?
Söyle.
Şey, körlük var ya, duman, sis bombası.
Tüh, bunu da kullanmış oldum ya.
Sis bombası modunu hiç sevmiyorum.
Allah.
En sevmediğim mod sis bombası modu.
Aşağıdan gönderelim. Bir tane daha gelsin.
Biri ortaya atmış sis bombasını.
Bak şimdi bak bak bak. Allah daha hepsini alacak. Ama çıkardı sonuçta.
Oo. Oo.
Bu da iyiydi ha.
Eşitlik ha? Ama öfkeli olan kazandı. Öfkeli olan gidiyor ha.
Son anda aldık yalnız.
Oo, dayı bile aldı. <laughs> Dayı derken <laughs> dayı bile aldı ya.
Daha iyi.
Ay.
Joker'i buraya koymamak iyiydi aslında da. Bak geriden geriden bak.
Öfke, öfke.
Bak bir tane daha. Sonra bir tane daha ve
Boom! Herkesin bıyığı geldi. Oho, gerek yokmuş ki. <laughs>
Zafer. Şimdi zafer sandığını açalım önce. Oo.
Boşuna o yapma.
Peki süper kutuyu sona bırakalım değil mi? Ücretsizlere bakalım önce.
Süper kutu hepsinden daha kötü bu arada.
Evet ya, hep öyle geliyor. Korsan teyze geldi.
Süper kutuyu niye böyle en sona koyuyoruz, sürpriz olsun diyoruz, söyleyelim mi?
Söyle.
Çünkü o normal oyuna göre... Ay ben niye burayı açtım ya? Oyuna göre acayip değerli bir şey. Bakın.
Aslında değil mi?
350 elması alınan, ben 300 diye hatırlıyordum.
Arttırıyorlar ya. Bunu da açalım.
Ama 3500 bin elmasa.
Oo. Oo. Ne diyorsun?
<laughs> O, aa. Hadi ikimiz aynı anda bir.
Joker mi? Başka ne var burada?
İkimiz aynı anda 1, 2, 3.
Süper.
Aa, bu da iyi. Ha?
İyi mi?
Ha.
Bence daha iyi olabilirdi ya.
İyi olabilirdi.
Evet.
Yeni kart falan. He?
Bu arada kanaldaki alımı bir kapatıyoruz, bir açıyoruz. Çünkü gene dolmuş. Bu arada oynamayanları kaldıracağız.
Alpolo? Alpolo bula bula.
Hadi profili aç bakalım. Alpolon şimdi nasılmış?
O 6200'den düşmüş. İkinci büyük usta.
Üçüncü büyük usta. Yok artık, şuna bak.
Bayağı iyi. Oo, iki tane çıkartması da var ha.
Acaba ne olacak? <laughs> Bir de
Düşünüyor. Şeytan dalga geçiyor. Komik. Şey de düşünüyor savaşçı.
baba, sana bir soru soracağım. Savaşçı dalar mı düşünür mü?
Kapışma izleyelim.
Savaşçı dalar mı düşünür?
Dalması lazım aslında.
Dalar dediğin öyle hurra diye girişir mi?
Evet öyle olmalı. Bak burada şey mi var?
Hı.
Ha, gene bir operasyon var galiba.
Baba, bilenlerin yorumuna kalp atacak bir soru sorayım mı?
Oo, golemi bile bitirdi bak. <laughs> Okçu ablalar.
Bilenlerin yorumuna kalp atacağım bir soru sorayım mı?
Sor.
Neydi ya? Heh.
Okçu operasyonu bu ya.
Beş yazar bir abide, iki abide bir sultan, beş sultan bir düşünür, iki düşünürse bir mimar.
<laughs> Hadi bakalım ne olduğunu bilin.
Oo.
Bayağı iyiydi yalnız.
Dev okçu. <laughs> İki vuruşta yok ettiler.
Nasıl o iyiydi. Ama bu operasyon galiba. Yani bilerek yapmışlar. Evet baksana şimdi okçu kraliçe. Bu iyi oldu. Hadi bakalım neymiş. Haso Yavuz'a karşı.
İzliyoruz.
Ne büyütecekler acaba?
Heyecan yaratmak için yaptım. <laughs>
Dı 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 dı, hadi hadi hadi. Neyi büyütecekler ki?
Hayır. Baba heyecan yaratayım mı?
Gelmedi galiba. Neden?
Ona söyleyeyim, böyle izler dalarlar ya, içerler böyle. Film izlerken onun gibi.
Bu da savaşçı galiba. Savaşçı cüce olduğu için büyüyemiyor bir türlü. <laughs>
<laughs> Gıcık olduğunu söyle.
Evet. 15.000 sağlık iki katı oldu ha.
Yok artık, ölümsüz oldu bunlar. Herkes de şaşırıyor, bu kadar büyük nasıl oldu ya?
Golemi bile nasıl doğdu bak.
Golemden büyük olduğu için olabilir mi? <laughs>
<laughs> Cüce ne kadar büyüyebilir ki?
Baksana. Oo, çok güzel durdu ha.
Oo, ilk defa savaşçının bu kadar işe yaradığını gördüm ya.
<laughs> Savaşçı değil bu, cüce.
Cüce, cüce savaş.
Cüce savaşçı. Özür dilerim.
Hi hi hi.
Çok içince böyle oldu.
Evet.
Oynuyorsun Emir orada. Ha, King Emirhan. Yavuz abi güzel oynuyor muyum? Hadi bir de bakalım bu yeni abone galiba.
King Emirhan. Yeni mi?
Önceden ismini görmemiştim.
Ben de yeni <laughs> görüyorum. Bazı takipçilerimizi yeni görüyoruz. Üzülmeyin.
Ha. Zık diye aldı ha brokoli teyzeyi.
Ana brokoli teyze gitti mi? <laughs> Ben geldiğini bile görmedim de.
İkisini de kendine mi çevirecek? Vallahi kendine çevirdi.
Oo.
Pat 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 pat. Arkadan büyücü iyi oldu. Bunlar garibim bir oraya geçiyor bir oraya geçiyor. Emirhan buradan çevirecek mi ya?
Baba hatırladın mı?
Vallahi çevirdi ha. Çevirdi mi? Oo çevirdi ha.
Eski birincimiz Ömer'e bir şey sormuştuk, hatırladın mı? Merlin ve Hollow Knight geldiğinde Hollow Knight öldüğünde karşı tarafa mı geçer yeniden mi doğar demiştik. O da Ömer de demiş ki Hollow Knight ne abi?
Evet anlayamamıştı. Hollow Knight.
Bize dedik o hayalet şövalye falan. Hayalet
Başka Alpolo'yu izleyelim bakalım nasıl bir
Apollo 11. <laughs> Apollo 11.
Hula hula hula.
Ana Amerika bayrağı mı ya o?
Rus.
Her Rus. Rus takipçimiz var mıydı ki?
Aa, bunun bir ülkesi. Azeri Türk'ü galiba da Rusya'da yaşıyor.
<laughs>
Yalnız şu ne kadar büyük olursan ol iskeletlere tek tek vuruyorsun ya, o sakat değil mi? Şamana bak ya.
Bata bata kafayı sallaya sallaya gidiyor.
Hula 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 hula. Hula hula. Organizasyon güzel olmuş ya. <laughs> Emir hepsine tek attı.
Kim?
Korumaların şey neydi o? Kuleler var ya.
Kule kule kule.
Her birine tek attı bak bir daha izle. Bak bunlar burada doluyor ya.
Hı.
Bunların her birini bir kere de aldı Şaman. 4 kere vurdu, dördünü de aldı. Bu iyiydi.
Ama şaman hakikaten bayağı vurun. Baba, ejderhanın ejder kadar büyük olduğunu düşünsene. Biraz saçma bir cümle oldu.
Ejder kadar mı? Aynı şey değil mi?
Yani ejderhanın
Evet.
Ejderhanın burası kadar büyük olduğunu düşün. Tek atar mı?
Bura büyük atar herhalde. 15 bine 2 atar belki de.
Kale kale. Ne 24.000 sağlık mı?
Bak şimdi şunların her birine tek atacak. Ekstra süre gelsin.
Her birine mi? <laughs> Şamana bak, dev şaman.
Bak başladı ekstra süre, bak şimdi geliyor. Bak. Tık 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 tık.
<laughs>
Bayağı iyiydi. Evet çocuklar. Yorum yapmayı,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
beğenmeyi, kendinize iyi.
Çok bakın.
Bay bay.
Hayır, hoşça kalın diyecek.
Hoşça.
Kalın.
Bay bay.
Bay bay. Hadi bay bay. Şunu da bitirelim bari. Hı?
Joker oraya bir iki tane vursaydım iyiydi ya. Şimdi büyücü bunları hep kesecek. Oo, büyücü doldu burası. Bari şunları almasın. Ha.
Baba keşke şöyle olsaydı. Hani çöl ortasındayız ya.
Hı.
Çöl ortasındayız ya. Sadece çöl ortasında olan karakterler gibi de olsaydı ha?
Olabilir.
Öyle olsaydı iyi olurdu.
Aman be.
Bu arada oyunu biz aylardır, yıllardır oynuyoruz.
Hı.
Değil mi?
Evet. Neredeyse yani, evet.
Ama hiç güncelleme geldiğini göremedim. Ha?
Güncelleme arada geliyor da.
Hiç görmedim ben güncelleme geldiğini.
Of 20.
10 yılda bir mi geliyor? Ne oluyor ya?
Arada ya yılbaşı falan filan gibi geliyor. Gel gel gel, iyi oldu.
Yılbaşı güncellemesi görmedim ben bunda. He?
Evet, arada bir geliyor.
<laughs> Golem tek ayak üstünde kaldı ya.
Tamam, bunları geri püskürttüğümüze göre.
Ha bak golem böyle kaldı. Bak baba.
Evet evet.
Aynı böyle. Bak aynı böyle kaldı baba. Bak bir.
Hareketsiz kaldı değil mi? Aa! O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Like.
Atmayı mayın.
Unut.
Bay bay.
Hoşça.
Kalın.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.